Ahey ahey ahey. Selam lanet olasılar. Sizlerle bugün Granny'yi bitireceğiz. Lafı uzatmadan hemen oyuna geçiyorum. İnanmayacaksınız, hem de daha önce bu oyunda diğer modlarda hiç oyunu bitirememiş bir YouTuber olarak hard modda deneyeceğim bitirmeyi. Başla. Neler fark ediyor? Bir şey anlamadım. <laughs> Yani bir fark göremedim. Birinci gün. Ben de çevirmesem şu birinci gün, ikinci günü var ya, anlamayacaksınız hangi gündü ya. Hadi iyisiniz. Hemen şuraya dönüp bakıyorum. Gene bir şey yok. Mükemmel. Bu sefer Granny biraz hızlı galiba. Aha, aha Watermelon. Oo, tam arkamdasın. Geliyor, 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 geliyor. Geldi, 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 geldi. Ah, karpuzu yerleştirdim. Yerleştirdim, dır, dır, dır. Yerleştirdim karpuzu. Padlock code. Burada ne var? Et var. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Burayı açmamıza bence gerek yok. Ama freeze trap var ya, belki onun için açabilirim. Hard modda işimi görebilir. Aha. Şuradan ses çıkartmadan. Rusty Padlock Key. Şuradan ses yapmıyordu. Kutu numaramız 1. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel dostlar. Ses yaptı. Remote control. Koş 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 koş. Şuraya ses yap. Geliyor olabilir. Special key bulduk. Bu da güzel. Şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Ah, shotgun'ın sırtı var burada. Biz bunu kesmedik. Master Key çıktı. Master Key avluda. Tamam. Granny dışarı gidiyor. Kapının sesini duydunuz dostlar. Remote kontrolü kullanarak, kumandayı kullanarak burayı açalım sessiz bir şekilde. Use.
Sprey çıktı. Granny buraya gelecek şimdi. Buradan. Kitap burada. Bu da güzel bir haber. Ne kadar hızlısın sen. Al bakayım şunu. Granny'yi kör ettik şu anda dostlar. Allah. Bir dakika, kaç saniye kör oluyor? Kaç saniye kör oluyor? O da yazsa keşke. Nasıl? Granny kör mü hala? Granny kör değil, kör değil. Şuraya bakalım neler var. Hiçbir şey yok. <laughs> Hiç şaşırmadım. Winch Handle burada. Teddy burada. Winch Handle burada. Kitabı yukarı yerleştirmemiz lazım. Ondan önce buradan çıkmamız lazım Winch Handle'la beraber. Koş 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 koş. Sen gel bakayım buraya. Granny arkaya gitti. Biz de şuradan sessizce, sessizce. Tamam. Engine part çıktı. Engine part. Tamam. En azından oyun bir şeyler veriyor. Buraya atalım engine part'ı. Shotgun parçamızı alalım. Oyunda silah çok lazım olacak. Special key al abi. Şimdi buradan dönünce karşıma çıkacaksın. Ben de bunu göz almamak için buradan devam edeceğim. Zil. Aha. Kapan var. Ah. Ya ben mükemmel oynuyorum bu oyunu ya. Hadi bakalım. Şunu. Evet. Bence bu sefer olacak. Hızlı ya. Aynen. Aynen öyle. Aç bakayım orayı şimdi. Bu ses yapıyordu. Şurada saklanalım. Güzel. Düşmedi. Güzel. Shotgun parçası.
Geliyor. Özel harekat. Yık şunu. Granny buradan gelince direkt karşıya koşacağım. Koş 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 koş. Shotgun parçası yukarıda kaldı. Hayır. O ne lan? Bu ne lan? Bu yoktu lan hiç. Bateri mi? Neyin bataryası?
I see you.
Neyin bataryası? İlk defa gördüğüm bir item. Oh! Granny orada körken buraları araştıralım. Geliyor. Granny körken şuraları hemen hemen bakalım. Şurası kaldı.
I see you.
Körsün Granny, Granny neyi görebiliyorum diyorsun. Körsün kör. Yalan konuşmayı bırak artık. Allah. Gözleri açılmış. Artık görebiliyor. Kitap. Güzel. Evin her tarafı ses çıkartıyor. <laughs> Geliyor. Bence daha hızlı kalkabilirsin. O kadar da yüksek değil ya. Aha. Aha. Allah senin cezanı vermesin. Kaç! Görmedi ya. Görmedi. Ah! Yukarıda Spider Key'in anahtarı düştü. Çok güzel. Ona koşuyor şu anda Kamil. O ne oluyor? Oh!
Bir şey yok. Mükemmel. Spider Key anahtarı düştü. Evet. Bell de elimizde. Bu sesi duyacak. Elini oraya gelince üstüne kapıyı kilitleyip kapatacağız. Bize 30 saniye süre sağlayacak bu hareketimiz. O sırada Spider Key'i alıp anında aşağı uçacağız. Ve bu well crank'ı açacağız. Ne zaman başlayacak süremiz? Hala başlamadı. Evet, 30 saniyemiz başladı arkadaşlar. Yarışmaya katılan dostlarıma da başarılar diliyorum. Hiçbir şey yok ya, hiçbir şey yok. 30 saniyemiz tamamlanmak üzere. Hızlıca şunu alıp gitmek istiyorum artık aşağıya. Geliyor, Granny geliyor. Güzel. Hard moddayız. Ama önce şuraya bakacağım. Aa, wow, wow, wow. Güzel haber. Güzel haber. Shotgun'ı tamamladık şaka maka. Ah burada. İndim mi? Evet. Shotgun'ı tamamladık sayılır. <laughs> Evet. Şu bel crank'la şurayı açalım. Burası açılırken oraya doğru yardırabiliriz. Ne bu? Playhouse'un anahtarı. Koş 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 koş. Sandığımızın numarası 1'di değil mi? Evet 1'miş. Buradan bize şey çıktı. Pense. Ah. Tamam. Şimdi şurada Playhouse'un anahtarı var. Bir dakika ya. Allah! <laughs> Ama kaçtım ben. Kaçtım. Kaçtım ben. İkinci gündeyiz. Koş. Bu batarya ne işe yarıyor hala bilmiyorum. Lan! <laughs> Oyun bug'a girdi. Neden?
Oyun buga girmemiş. O girmiş. Bizim buraya atlayıp çakılmamız gerekmiyor muydu? Playhouse'un anahtarını da almamız gerekiyor. Asansörlü olan yerde kaldı. Örümceğin sesi geliyor bir yerden. Evet, burada. Alamıyoruz. Evet. Örümceği gördüm. Örümceği gördüm. Hızlıca kaçmamız lazım. Ondan önce şurada ne var? Aha, çekiç.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Bırak artık. Hadi çekici de alalım. Örümcek görecek bizi. Şuraya da bakalım gelmişken. Kesin item var. Kesin item yok. Neden olsun ki? Oraya da gitmeye korkuyorum. Örümcek geldi. Allah! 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 Tamam. Lan biz bu kuşu bununla öldürebiliyoruz mu? Yok. <laughs> Öldüremiyoruz. Evet. Süper. Hayır ya! Gelmiş ki. Gelmiş bile gelmiş. Çekicimiz aşağıda kaldı.